Bugünkü videomuzun konusu dünyanın en çok izlenen ve takip edilen spor dallarından biri olan futbol. Futbol maçlarında yaşanan epik ve komik tepkileri izleyeceğiniz videomuz eminiz hepinizi çok eğlendirecek. Messi tartışmasız dünyanın en iyi futbolcularından bir tanesi. Yeşil sahada yaptığı her hareket futbol severleri çok heyecanlandırıyor. Barcelona'da oynadığı dönemde ise rakibine yaptığı hareket tribünde maçı izleyen Guardiola'yı heyecanlandırmış. Cristiano Ronaldo'nun Real Madrid formasıyla attığı gol sonrası başarılı teknik adam Carlo Ancelotti tıpkı yıldız futbolcu gibi sevinmiş. Liverpool'lu futbolcu Chamberlain bir anda kaleciye dönüşmüş. Ama kırmızı kartı gören o değil, takım arkadaşı Gibbs olmuş. Hakeme gerçeği anlatmaya çalışsalar da başarılı olamamışlar. Gibbs sinir krizi geçirerek saha dışına çıkmış. Arjantinli yıldız futbolcu Messi'nin milli takım formasıyla attığı gol en çok tribünde maçı izleyen efsane futbolcu Maradona'yı mutlu etmiş. Yok artık diyeceğiniz bir anda sıra. iki bin on beş yılında Lewandowski izleyenleri büyülemiş. Bayern Münih'in evinde Wolfsburg'u ağırladığı karşılaşmada Lewandowski ikinci yarıda oyuna girmesinin ardından elli bir ve altmışıncı dakikalar arasında beş gol atarak inanılmaz bir performans göstermiş. Bu müthiş performansa şahit olanlarsa hayranlıklarını gizleyememişler. iki bin on sekiz yılında Galatasaray'la Trabzonspor arasında oynanan maçta Kuçka orta sahadan müthiş bir gol atmıştı. Bu gole ise Fatih Terim'in tepkisi böyle olmuş. iki bin on dokuz yılında Liverpool'un yıldızlarından Sadio Mane oyundan alınırken birkaç dakika önce kendisine pas atmayan Muhammed Salah'a öfkesini belli etmiş. Kenara çok sinirli bir şekilde gelen Senegalli yıldızı teknik direktör Jürgen Klopp ve takım arkadaşları da sakinleştirememiş. Barcelona'nın ve dünyanın en iyi oyuncularından Lionel Messi ve takım arkadaşı Luis Suarez, Real Betis'le oynadıkları maçı tribünden çocuklarıyla takip ediyorlar. Fakat kısa süre sonra olanlar olmuş. Rakip takımın attığı golden sonra Messi'nin küçük oğlu Mateo'nun sevinmesi ortaya eğlenceli görüntülerin çıkmasına yol açmış.
Sırada Kim Kardashian var. Gittiği bir maçta üzerini düzeltirken kameralara yakalanan Kardashian maça resmen damgasını vurmuş. Kanye West ise o anlarda pür dikkat maçı takip etmiş. Arjantinli futbolcu Higuain milli maçta öyle bir golü kaçırmış ki kenarda maçı izleyen teknik direktör neredeyse bayılacakmış. Videomuzun belki de en komik taraftar tepkisinde sıra. Rakip futbolcunun kendisine karşı sevinmesine sinirlenen kadın taraftar tepkisini göstermekten hiç çekinmemiş. Manchester United'ın efsane teknik direktörü Alex Ferguson atılan gol sonrası büyük mutluluk yaşamış. İşte kameralardan kaçmayan o sevinç anları. Bu sefer Ronaldo'nun attığı gole tribünde maçı izleyen annesi ve oğlunun verdiği tepkiyi izleyeceksiniz. El Clasico'da yıldız futbolcu Messi'nin attığı bu müthiş gol Barcelona tarafına büyük sevinç yaşatırken Real Madrid tarafı için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Messi'nin attığı gol onları resmen hüsrana uğratmış. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde Bayern Münihli futbolcunun yaptığı hata yedek kulübesindeki futbolcuları gülme krizine sokmuş. İbrahimovic'le videomuza devam ediyoruz. Kendisine çalım atan rakibine İbrahimovic işte böyle tepki vermiş. Gülse bile ne kadar sinirlendiği net bir şekilde anlaşılıyor. Manchester City ile United arasında oynanan maçta atılan gol bir tarafa büyük sevinç yaşatırken diğer tarafı üzmüş. Gelin gole verilen tepkileri yakından izleyelim. Herkes korner çizgisi üzerinde yere düşen iki futbolcunun kavga edeceğini düşünürken onlar herkesi şaşırtarak tokalaşmışlar. Kırmızı kart gören futbolcunun şaşkınlığı net bir şekilde kameraya yansımış. Liverpool'lu teknik adam Jürgen Klopp atılan gol sonrası sevincini sahaya girerek yaşamış. Kaleciye doğru koşan teknik adam ona sarıldıktan sonra yine zıplayarak saha dışına çıkmış. Zlatan İbrahimovic'in gördüğü kırmızı kartlara karşı gösterdiği tepki asla değişmiyor. Farklı zamanlara ait bu iki maçta da yıldız futbolcu benzer tepkiler vermiş.
Tribünde ailesini çılgına çeviren, hatta hayat arkadaşını gözyaşlarına boğan Ronaldo golünde sıra. iki bin on dokuz yılında Juventus'la Atletico Madrid arasında oynanan maçı Ronaldo'nun ailesi tribünden takip ediyor. Ronaldo'nun attığı gol ise Rodriguez'i mutluluktan ve gururdan ağlatmış. Futbolda epik tepkiler demişken bu gol sevincinden bahsetmezsek olmaz. Takımı gol atan teknik adam mutluluktan dans etmiş. Zidane'da sıra. Ronaldo'nun attığı bu müthiş gol sonrası Real Madrid'li teknik adam aynı anda hem şaşkınlık hem de büyük mutluluk yaşamış. Peki bu müthiş röveşata golüne futbolcular ve taraftarlar nasıl tepki vermişler? İşte cevabı. Videomuza Zidane'ın bir diğer tepkisiyle devam ediyoruz. Bu sefer Zidane kaçan gole oldukça sıra dışı bir tepki vermiş. İsveç'te Portekiz arasında oynanan maçta yine sahnede Ronaldo var. Alışık olduğumuz gollerinden birini atan yıldız futbolcu İsveçli teknik adam ve rakibi İbrahimovic'i resmen hayattan soğutmuş. Juventus'la Sassuolo arasında oynanan maçta Ronaldo bu sefer kafa golü atmış. Bu müthiş gole ise Sassuolo'lu bir taraftar kayıtsız kalamamış. Sanki kendi takımı gol atmış gibi sevinmiş. Sırada Ronaldo'nun rakibinin golüne verdiği şaşırtıcı tepki var. Manchester United yedek kulübesinden maçı takip eden yıldız futbolcu rakibi gol attıktan sonra centilmen bir şekilde onu alkışlamış. Portekizli yıldız bu sefer şaşırtıyor. Topa röveşata vuran Ronaldo topu çok farklı bir yere atmış. Bu saçma vuruşsa en çok rakiplerini sevindirmiş.